Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu deftere, böyle bir defter, bu deftere kız kıyafet defteri yapıyoruz. Hadi videomuza geçelim. Sayfadan başlıyoruz. Açtık. Koyular, açıklardan açıklara bayılıyorum. Hop. Defterimiz kareli. Rengarenk yapacağım. Arkadaşlar yazdım, süsleyelim. Arkadaşlar bu sırayla buraya renkli noktalar yapacağız. Arkadaşlar nasıl olmuş? Bence mükemmel. Şuraya kurdele yapacağız. Arkadaşlar bence çok tatlı oldu. Arkadaşlar ilk kıyafeti bitirdim. Boyuyorum. Çok güzel oldu. Nasıl? Ben çok tatlı. Bir tane daha yapalım mı sizce? Her gün ikişer ikişer mi gidelim, birer birer mi gidelim? Bu videomda yorumları açmayı deneyeceğim. Yorumları bekliyorum. İkişer veya birer yazın. Bye. Bye.